Dudak renklendirmede renk seçimine nasıl karar verilir? Bölgesel incelme uygulamaları nelerdir? Selülitlerden kurtulmak mümkün mü? Kalıcı fondöten uygulamaları zararlı mı? Bakım ve güzellik sırlarını güzellik uzmanı Turkana Huseynaliyeva anlatacak. Az sonra.
Evet, güzellik uzmanı Türkana Hüseynaliyeva. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Bugün dudak işlemlerinden bahsedeceğiz.
Evet.
Dudak işlemi nedir? Renklendirme işlemi.
Dudak renklendirme daha solgun, daha cansız dudaklara yapılan birkaç makyaj uygulamasıdır.
Hı hı.
Dudakları daha hacimli, daha canlı. Zamanla yaşla birlikte dudaklarımızda hacim kaybı oluyor.
Hı hı.
Bunların tedavisinde kullanılabilen bir uygulamadır.
Bu dolgu gibi bir şey mi?
Hayır, dolgu gibi bir şey değil bu. Tamamen kalıcı makyaj, bitkisel kökenli boyalarla yapılmaktadır. Danışanın isteğine göre tonlar seçilmektedir. Dudak renklendirmede bir bordo, bir kırmızı renk zaten tercih edilmez.
Hı hı.
Dolayısıyla daha nude tonlar olursa danışan daha memnun olur.
Dudak rengine yakın renkler yani, değil mi?
Evet, dudak rengine daha yakın renkler. Bir bordo renk dudak renklendirme de bence güzel durmaz.
Evet.
Her zaman her yerde kullanmayabiliriz. Dolayısıyla daha nude tonlar olursa danışan bunu her yerde kolaylıkla daha iyi bir şekilde kullanabilir.
Kullanabilir. Peki bu renk seçimlerine nasıl karar veriyorsunuz? Yani danışanlarınız mı söylüyor ya da siz mi uyarıyorsunuz, bu renk daha güzel olur diye öneriyorsunuz?
Danışan bize geldiği zaman tabii ki danışanlarımız her şeyi ister ama önemli olan doğru uzman işlem yaptırmakları daha iyi bir karar olur. Çünkü dudak renklendirme, kalıcı makyajda birazcık sonuç silme işleminde sonuç uzun yol kat ediliyor. Dolayısıyla orada danışana biz her zaman söyleriz. Nude tonlar olursa daha iyi olur. Her yerde kullanabilirler. Bir kırmızı dudak renklendirme işlemi, kırmızı bir boyayı düşünebiliyor musunuz? Biz cenaze olduğu zaman gittiğimiz zaman kırmızı duruyor.
Evet. Evet.
Hani her yerde kullanabilelim ki bizi daha mutlu etsin ve yanlış işlem olursa bunun hani geri dönüşümü daha zor oluyor. Dolayısıyla silme işlemi de biliyorsunuz ki daha uzun oluyor.
Evet. Peki bunda bir şey var mı işte şunlar yaptıramaz bu dudak renklendirme durumunu, işte mesela hamileler ya da işte kalp hastaları gibi gibi böyle bir var mı ayrımınız?
Dudak renklendirmede hamileler tabii ki yaptırmayabilir çünkü önermiyoruz. Hamilelik biliyorsunuz hassas bir dönem.
Hı hı.
Hamilelik bittikten sonra, bebeğimizi büyüttükten sonra bütün işlemleri gönül rahatlığıyla yaptırabiliriz. Dudak renklendirme tüm herkese uygulanabilir. Zaten bitkisel kökenli boya olduğu için herhangi bir zararı yoktur. Ama hamileler, kronik rahatsızlığı olan kişilere yapılmaz.
Hı Kalıcılık süresi ne kadar peki?
1 veya 2 yıl danışanın cildine göre değişmektedir. Yağlı ciltlerde birazcık boya çabuk atabiliyor.
Hı hı. Sizde var mı mesela?
Bende dudak renklendirme yok.
Yok mu?
Yok.
<laughs> Peki zararı var mı?
Dudak renklendirmenin herhangi bir zararı yoktur. Boyalar bitkisel olduğu sürece herhangi bir zarar, sorun teşkil etmez.
Hı hı. Birazcık da bölgesel incelmeden bahsedelim. Bu incelme nasıl yapılıyor? Ne gibi işlemler uyguluyorsunuz?
Bölgesel incelmede bizim birçok protokollü işlemlerimiz vardır. Danışan bize geldiği zaman şikayetçi olduğu bölgeleri bize gösterdiği zaman biz ona göre protokol hazırlıyoruz. Ama sadece bizim protokolümüz yetmiyor. Onların kendilerinin de sporla, birazcık beslenmeyle, diyetle bize uyum sağlarlarsa daha hızlı.
Ekip çalışması aslında değil mi?
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Şimdi zayıflamaya girip bizim uygulamalara girdikten sonra dışarı çıkıp künefe yerse olmaz.
Evet. <laughs>
Uyması gerekiyor, öyle söyleyeyim.
Peki bu bölgesel incelme uygulamalarından sonra nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Bölgesel inceleme sonrasında herhangi bir yasağımız yok. Danışan günlük hayatına devam edebilir. Yağlı tüketmemesi gerekiyor. Daha çok sebze, meyve ağırlıklı tüketmeleri gerekiyor. Başka bir herhangi bir bunu yapmayın dediğimiz bir şey yok.
Mesela çok kilolu kişilere de yapılabilir mi bu işlem?
Çok kilolu kişilere yapılabilir ama dediğim gibi onların da hani bizi desteklemesi gerekmektedir.
Yardımcı olmaları gerekiyor.
Sadece evet bizim işlemlerle sonuç odaklı olmayabilir. Onların kendilerini de birazcık diyetle, sporla bizi desteklerlerse ekipçe daha iyi sonuç elde etmiş oluruz.
Peki mesela kaç seans olması gerekiyor? Ne kadar sürede hani istediğimiz o incelmeye ulaşabiliyoruz?
Danışanın vücuduna göre, kilosuna, yağ oranına göre değişmektedir bu. Bazen 8 seans, bazen 6 seans, bazen 12 seans değişmektedir. Cihazlarımızla biz ekip olarak çalıştığımız için, protokoller hazırladığımız için ona göre çalışıyoruz. Görmeden yorum, evet kişiden kişiye değişmektedir, evet.
Kişiden kişiye değişiyor. Peki selülitlerden kurtulmak mümkün mü?
Selülitten kurtulmak mümkün, evet.
Özellikle kadınların en sıkıntılı zamanları.
Kadınların en muzdarip olduğu konu yaz da geliyor hazır. Kesinlikle. Selülitlerden kurtulmak mümkün ama bu da danışanı görmek gerekiyor. Herkese selülit aynı olmayabiliyor. Selülit biliyorsunuz ki kafein, çikolata, kahve daha çok tetikler.
Evet.
O yüzden günde hani kahveyi 3 bardak içiyorsak bunu bir bardağa indirmek daha iyi olur. Çikolatadan birazcık uzak durmak daha iyi olur. Selülitlerde de birçok dediğimiz gibi uygulamalarımız var. Danışanı gördükten sonra onların isteği doğrultusunda biz de onlarla birlikte bir yol kat ederek onları yardımcı oluyoruz.
Yardımcı olmuş oluyorsunuz.
Evet.
Peki hamileler yaptırabilir mi bu selülit tedavilerini?
Hamileler yaptırabilir. Cihazlarla yapılacağı için herhangi bir zararı yoktur. Bir sorun teşkil etmiyor.
Peki vücudun hangi bölgelerine yaptırılıyor? Mesela işte bazen görüyoruz işte şu çeneye, işte gıdı bölgesine, buralara da yaptırılıyor mu inceltme?
Selülit tedavisi bölgesel incelme mi?
Yok, inceltme, bölgesel inceltme.
Bölgesel incelme tabii ki de gıdı tedavisinde kullanılabilir.
Çene inceltmede kullanılabilir ama danışanı görmek gerekiyor. Çok fazla bir kilo varsa, çok fazla isteği karşılamıyorsa biz o uygulamayı kabul etmiyoruz. Başka şeyler öneriyoruz veya başka merkeze yönlendiriyoruz.
Hı hı. Peki kalıcı fondöten uygulamasından biraz da bahsedelim.
Kalıcı fondöten uygulaması çok daha güzel bir işlem, öyle söyleyeyim. Sadece kalıcı fondöten olarak bunu düşünmüyoruz. Daha mineralli vitamin uygulaması olarak düşünelim. Hem cildi canlandırıyor, hem parlatıyor, hem daha rahat edebiliyoruz. Sabah uyandığımız zaman fondöten pudra sürmek yerine kalıcı olduğu için daha bizi rahat ettirebiliyor.
Bunun zararı yok mu peki?
Bunun herhangi bir zararı yok cilde. Kullanılan ürün çok önemli. Cilde uygun olması gerekmektedir. Yine bitkisel olması gerekmektedir. Tabii ki şu an sürdüğümüz fondöteni kalkıp cildimize yaptıramayız. Onların marka marka ürün ürün değişmektedir, öyle söyleyeyim.
Peki mesela sildirebiliyor muyuz? Aynı şekilde hani dudak işlemi az önce bahsettik ya, sildirilebiliyor ama tabii uzun, hani zorlu bir süreç oluyor dediniz. Aynı şey bu fondöten için de geçerli mi?
Kalıcı makyaj işlemi yağlı ciltlerde bir yıl sonra kendiliğinden atıyor. Sildirmeye gerek duymuyor. Kalıcı fondöten olduğu için hanımlarımız daha çok seviyor. Denizde, havuzda ben makyaj yapmayayım, daha rahat edeyim. Günümüzde yoğun çalışma arasında hanımlarımız sürekli makyaj yapamıyor. Çok güzel bir işlem. Ben çok seviyorum. Danışanlarımıza çok uyguladığımız işlemlerden, yani yoğun uyguladığımız işlemlerden bir tanesi diyebilirim.
Peki hassas ciltli mesela işte çok hassas olan ciltler oluyor, çabuk kızarıyor, bu ciltlere uygulanabiliyor mu?
Çabuk kızaran, çok hassas bir cilt varsa, pikoz rahatsızlığı varsa, roza rahatsızlığı varsa bu ciltlere uygulanmaz tabii ki.
Evet, kalıcılığı ne kadar?
Kalıcı 1 veya 2 yıl arası değişmektedir. Danışan 1 yıl 2 yıl sonra beğenirse, içine sinerse, tekrar devam ettirmek isterse tekrardan uygulatabiliyor.
Evet, o zaman kısa bir reklam arası verelim, sonrasında devam edelim, daha çok sorularımız var.
Özel Zen Polikliniği'nin sunduğu Büşra Yıldırım'la İyi Ki Varsın devam edecek. Özel Zen Polikliniği'nin sunduğu Büşra Yıldırım'la İyi Ki Varsın devam ediyor.
Evet, Türkana Hanım ile devam ediyoruz. Fondötenden bahsetmiştik, kalıcı fondötenden bahsetmiştik. Bunun yaptırdıktan sonra nelere dikkat edebiliriz? Önce bundan bir bahsedelim.
Yaptırdıktan sonra o gün yıkamıyoruz. Herhangi bir makyaj yapmıyoruz. Ertesi gün cildimizi yıkayıp rutin hayatımıza devam edebiliriz.
Evet, yani hani cildimizi nemli mi tutmaya çalışacağız yoksa başka bir işleme gerek var mı?
Herhangi bir zararı yok. O gün cildimize herhangi bir ürün, krem sürmüyoruz. Ertesi gün bütün rutin bakımlarımıza devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Evet, peki şu an ekran başındaki hanımefendiler için böyle evde yapabilecekleri, önerebileceğiniz bir pratik maske olabilir, işte bakım olabilir? Hani bakımlarıyla alakalı ne önerirsiniz?
Avokadoyu ben çok seviyorum. Avokadonun yağını, kendisini çok severim. Avokado maskesi tarifi vereyim, hanımlarımız evde pratik yapsın.
Tabii.
Olgun bir avokado alıyoruz. İçine hafif bir tane yemek kaşığıyla alıyoruz. Olgun olduğu için yemek kaşığına kolay geliyor. Alıyoruz. Hafif içine bir çay kaşığı bal ilave ederek karıştırıp yüzümüze sürüyoruz. Yüz boyun sürerek 10 dakika 15 dakika bekletiyoruz. Ilık suyla arındırıyoruz. Sonrasında rutin bakım kremlerimizi uyguluyoruz. Bu arada dermatolojik ürünler kullanıyoruz. Kozmetik ürün kullanmıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İnşallah yine sizi burada ağırlamak isteriz.
İnşallah.
Haftaya yine sizi burada bekliyor olacağız. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.
Özel Zen Polikliniği Büşra Yıldırım'la İyi Ki Varsınız sundu.